Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Roblox Oyunu YT. Ve bugün yanımda
Eylül YT mi yaptı? Eylül var.
Merhaba Eylül.
Sana da merhaba.
Sana bir şey soracağım. O 2600'dü. Sen gidip o 2600'e iki tane sandık açardın daha iyiydi değil mi?
Aklıma gelmedi şimdi, onun için para biriktiriyorum bir tane sandık için.
Nasıl aklına gelmedi ya? Ben bir önceki tur bu arada şerif oldum. Şimdi masum oldum. Eylül'ün ne olduğunu bilmiyoruz. Eylül sen ne oldun bakalım?
Masum oldum. Masum oldum. Ne olduğumuzu söylemek yasak ama.
Tamam. Boş ver.
Ben
Ben de masum oldum. Ben saklanacağım arkadaşlar. Şuraya bir yerde saklanacağım ben.
Ben nerede saklanacağımı bilmiyorum. Böyle bir tane bir yer vardı. Orada çok bulunmuyordu birileri.
Beni de
Senin girdiğin yer nerede? Ha, orada pek yer yok ama.
Burada güvenliyim.
Bir tane yer var.
Of hadi. Şerif'in kim olduğunu biliyor musun?
Nereden bileyim ben?
Arkadaşlar bu arada sessiz kaldım biraz. Kim?
Görmedim. Sadece bıçağı gözüktü çünkü içerideydi.
Bıçak sesini duydum ben de.
Mehmet bu. Set Defi diye.
Silah nerede?
Silah Mert ortada. Dikkat et ama bu pro oynuyor belli ki. Bak en fazla I, I, Mert I, I ne demek?
I, I 1000 demek.
Pro demek mi yani?
Tabii.
Kırmızı da mı pro demek? Ha, kırmızı.
Nerede şu anda?
Şu anda böyle bir yerde.
Koşup silah almam lazım.
Mehmet. Ama sen çok yavaşsın, öleceksin.
Çünkü videodayım, o yüzden yavaş gözüküyorum.
Geliyor Mehmet, oraya geliyor.
Nerede şu anda?
Geliyor Mehmet, oraya geliyor. Dikkat et.
Kız nerede?
Dur. Bekle. Bilmiyorum babaanne.
Aynen videodayız.
Aa, öldüm. Öldüm, bırak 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 bırak, öldüm.
Mehmet.
Öldüm öldüm öldüm.
Mehmet.
Ne?
Mehmet. Kırmızı yazı ne demek isimlerdeki?
500 Robux'luk bir şey almışlar.
Tamam.
İsimlerde kırmızı yazı elit demek yani. 500 Robux'luk bir şey. 500 Robux bak. 500 Robux.
Tamam anladım.
5. Arkadaşlar burada birkaç yıl sonra ben çekiliş falan yapabilirim. 40 Robux'luk çekiliş, 80 Robux'luk çekiliş. Kim kazanırsa kazanacak. Ha, çekilişimiz var bu arada.
Şimdi çekilişimizde tam tamına 40 Robux hediye edeceğiz. Bu 40 Robux'u isterseniz like atıp abone olup bildirimleri açın ve yorumlara sadece bir kere isminizi yazın. Atıyorum benim ismim Brookhaven alt çizgi 185 yaz. Benim adım 2 nokta Brookhaven 185 yazın arkadaşlar. Öyle.
B'si büyük ama.
Aynen benim adım öyle mesela.
Ama Şerif burada.
Sen nesin? Ama ne bilirim değil mi?
Masum.
Ben de masumum ama senden şüpheleniyorum.
Masum. Ok.
Şu katil bence.
Katil kim la? Aa, seni gördüm. I see you. Eğer katili görürsem buradan geldiğimde şöyle ona fake atıp şuradan ay şöyle geçeceğim.
Şurada saklanacağım ben.
Bak kesin bu basman benden şüpheleniyor. Neredesin sen? Hızlanmana bakacağım.
Ne?
Hızlanmana bakacağım. Neredesin?
Neredesin sen neredesin? Bak hızlandım. Bak.
Hangi yerdesin?
Arkandayım.
Ha, evet hızlanmışsın. Şu alo yazan kız değil dedim. Alo, alo, alo. Kesin bu Robux'lu kız ya. Ama karakterlerin
Biliyor musun bak ben edit yapmayı bilsem şu anda 1000 abone olmuştum. Ay kesin bu ya. Bakın şuradaki arkadaşlar. Ay beni vuracak sandım.
Robux'lu bence.
Bence de. Şu sarı saçtan mı bahsediyorsun?
Evet. Ten rengi saçlı.
Biri bir bıçak çıkardı gördüm ama kim olduğunu göremedim.
Kim?
Böyle şu turuncu saçlı kızla şey yan yanaydı.
Hangisi?
Sarı saçlı kız yan yanaydı böyle.
Bu sarı saçlı alo mu? Alo mu?
Yok alo değil.
He, o Robux'lu.
Robux'u ten rengi saçlı. Benim oyunum hala donuyor. Videoda mıyım ben? Hı. Bazen kayıt duruyor da.
Bende çok oluyor o. Hatta Mobizen şeyi de gidiyor.
O niye oluyor biliyor musun?
Niye?
Depolama alanı yüzünden. Bende de oluyordu o.
O kadar az video çeksem de ama zaten ben paylaşmıyorum.
Ne videosu çekiyorum mesela?
Gaçalife.
Ne? Çok kötü.
Kendim yapıyordum.
Kendin yapıyorsan güzel videolardır ama
Ama çok şey olmuyor böyle komik falan.
Eylül Zepeto diye bir uygulama var. Onda kendi avatarını yapabiliyorsun bu arada.
Hiç bilmiyordum.
Ne?
Sevmiyorum ki oyunu. Güzel bir benzemiyor. Kimmiş bakalım katil?
Bu muymuş?
Çok çirkin değil mi karakteri ya? Ama süre de bitmedi.
Şeye benziyor ama.
Neye?
Squid Game'deki 067'ye benziyor saçı. Ben böyle saçlı olan avatarlı, ben böyle gerçekte böyle saçlı olanları seviyorum. Hoşuma gidiyor. Böyle kısa saçlı var ya. Ne House var? Violet and Studio.
819 şu anda param.
Benim de 117. Aramızda çok da fark yok.
Muhammed
700 lira.
şey harita seçtiğinde yani tur bittiğinde şey halay çekelim bence.
Hı. Hı. Ne? Ne olduğumuzu göstermiyoruz tabii arkadaşlar.
Evet. Her zaman var.
Ben her zamanki gibi her şeyi herkes görüyor. Hep masum oldum. Bir videoya başlamadan önce direkt oyuna girdiği için onda şerif olmuştum.
Bu sefer bu olmuş.
Onda da kazanmıştım.
Şerif olmuş.
Şerif sen misin?
Hayır. Bu beyazı var ya hani.
Beyaz kıyafetli.
Kısa saçlı, kısa saçlı, çirkin mi diyeyim. Bak ben senden şüpheleniyorum.
Oo, biri öldü gibi sandım. Şu ten renkli. Aa!
Ben
Bakon katil herhalde.
yaptığım böyle bir tane tişört var. Çok güzel.
Şu alo katil mi?
Alo, alo.
Zor katil olabilir, gülüyor.
Sonra ölürseniz görürsünüz.
Ay ben inşallah ölmemişim ha.
Keşke katil ben olsaydım, onları arkasından öldürseydim öyle.
Katil misin?
<laughs> Hayır.
Senden şüpheleniyorum.
Muhammed. Ama onları öldürdüğünde ben içerideydim.
Her neyse. Şu bakon katil değil mi?
Ondan da şüpheleniyorum senden de.
Bu bakon katil ya.
Bir de o yeşilliden dans etti ya hani öldü.
Annem ben de şu çok. Kim sesini çıkarma. Neyse. Abi şu dans ediyordu şu kız. Bu kız ölmedi mi? Şu ten renkli saçlı.
Ölmüş.
Yemin ediyorum.
Ölmüş, dans etmiyor bu.
Az önce dans ediyordu oha.
Nasıl?
Ay şu yeşilliği burun gözünüzü seveyim ne olursun ya. Adı ne onun? Ya bu şerif kim ya?
Beyazlı. Bilmiyorum.
Kim bu Şerif? Şerif kim? Beyazlı diyorum, beyazlı öldü öldü.
Ha. Evet, peki.
Şerif kim?
Kahraman kim?
Hele şükür ya.
Aa.
Hangi pislikti o katil? O yeşillidir inşallah.
Öldü mü sen? O ölmedi ki ama.
Ne?
Oynamıyordu, AFK'ydı o zaman. Muhammed ama hiç hareket etmemişti, fırlatmıştır o zaman. Bak o hiç hareket etmemişti gördüğümden beri.
Bence ne olmuştu biliyor musun? İki kişi iç içe öldüğüne göre Şerif yanlışlıkla ona sıkmış olabilir.
Evet. Doğru.
Senden çok acayip fazla şüpheleniyorum bu tur Eylül. Bence murder'sın.
Hayır dur, tur başlamadan dans edelim. Gel dans edelim.
Oh yandan yandan erit erit yandan yandan. Arkadaşlar çok iyi bir vuruş yapmıştı. Göremediniz. Birisi aradı. Gösteremedim. Kim olduğunu söyleyemeyiz.
Maalesef.
Çünkü öyle değil mi Eylül? Ben YouTube yasaklıyor galiba.
Evet, oyunun kralı.
Birilerinin.
Mansiyon 2 please. Please mansiyon 2.
Ben bu arada şey oluyor.
Herkes Soul 2'yi seçiyor ya.
Şey ya. Ben orada herkes arıyor. O aramayı ben sansürlüyorum zaten. Beyaz yapıyorum. Eylül de videolarımı izliyorsa görüyordur değil mi? İyice canım.
Beyaz mı yapıyorsun gerçekten?
Evet, o arayan kişileri ismini göstermiyorum, beyazlatıyorum.
Konuşmanı niye atlamıyorsun?
Ne?
Konuşmanı atlıyorsun değil mi?
Dur dur. Oha! Yine masum oldum ben.
Ben de. Ama inanmıyorsundur kesin.
Sen masum. Ne?
Öldün mü?
Hayır. Oyunun başlamasına daha 5 saniye var. Nasıl bıçak ses çıkıyor?
Yo öyle değil mi Ahmet? Sen de yanlış gözüküyor. Kim?
Allah Allah.
Bakacağım ben.
Ay, katili gördüm.
Kim? <gasps> Gördüm gördüm. Sarışın.
Ya nasıl öldüm ben?
Dibindeydim Ahmet, dibinde.
Hayır, o aşağıdaydı, ben yukarıdaydım.
Hayır Ahmet çünkü o da zıpladı.
Eylül sen neredesin? Ne olsam al. Eylül öldün mü?
Vuruyordum.
Kaç!
Vuruyordum az daha. Nerede?
Bekle bekle. Duvarın arkasında, duvarın arkasında. Bıçak atacak. Eylül dur, Eylül Eylül. Da. Bekle, çıktığın an direkt vur. Ya da ben vurayım mı?
Yok yok ben yap.
Eylül diğer taraftan geliyor.
Eylül arkadan geliyor. Ay.
Çok zor olacak bu.
Evet. Kaç seviye o? Eylül dikkat et, 100 seviye.
Ne? Bir tek ben mi kaldım?
Ay burada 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 burada. Sobada sobada sobada.
Sobada mı? Tersten mi geliyor?
Yok, burada duvarın arkasında.
Dur ben oradan
Ben bu arada arkadaşlar şu anda Eylül'e gösteriyorum kazansın diye.
arkasından gideceğim.
Ben vurayım. Ben ver ben vurayım. Sen tut bunu ne olur.
Hayır. Hayır.
Hadi hadi. Yap.
Öldüm kesin ben. Ama sen de yapamazsın bence.
Aha arkanda arkanda arkanda.
Öldüm ben kesin.
Dur vur.
Olmuyor ki öyle ölürüm. Nerede?
Duvarın arkasında. Bıçak açacak.
Tersten geliyor değil mi?
Evet.
Oh!
Ay! Bende de olmuş tabii ki. Bıçak direkt yanından geçmişti. Aa!
Vuruyordum.
Ben orada vurmuştum ha. Ben Şerif'te mükemmelim. Hadi 14 dakika oldu.
Al istersen, al istersen.
Ver.
Al al. Geliyor Mehmet.
Nerede?
Şu an şurada bak. Gel.
Zor tek attım. Tamam alayım ben telefonu. Gördün mü sen seni vuramadığın kızı ben tek attım.
Çünkü o zıplamıyordu o zaman. Niye ben aldığımda zıplıyordu?
Yo öyle değildi. O çıktığı an ben direkt vurdum diye.
Nasıl? Ama ben niye yapamadım?
Bak sen de birkaç adım öndeydi.
Çünkü ben de çıktı Çıktı ama ben de öyle yapmadı ki. Kendi yüzüm gözüküyor.
Arkadaşlar ben yine masum oldum. Ne anladım? Ama sen
Benim katil olmuş. Ben masumum, katil olma şansım 25.
benim kaç olma şansım kaç biliyor musun?
Kaç?
5.
Ne?
Niye bilmiyorum. Ay girmeyin bu odaya, gözünü seveyim.
Ya keşke ben vurabilseydim onu. Ama en azından ben vurmuş olayım.
Of biri öldü.
Kim kaldı?
Sesini duydum.
Ben de. Şöyle çıkıp bakayım şuradan.
Ben şöyle geçeceğim.
Şerif mavi ceketli galiba. Göremedim tam.
Hangisi?
Mavi ceketli galiba Şerif. Bilmiyorum.
Ay ben kesin öldüm ya.
Ben de. Arkadan gelip öldürebilir yani, dikkat et.
Gerizekalı niye atladı? Beni gördü diye katil miyim ben, Allah Allah.
Şüpheleniyordur belki. Mert ben şu turuncu saçlı katil bence.
O atladı zaten.
Hı. Başkasını gördü, ondan kaçmadı ama. Mert sen hala yavaşsın. Ama benim senden fazla uygulamam var. Niye ben yavaş değilim? Ay, düşecektim.
Ben gideceğim şu odaya bakacağım bir, tamam mı Eylül'cüm?
Tamam. Ben nasıl da güzel şey yaptım ha.
Bakayım altın var mı? Yok, bu arada altın yok.
Burada bir sürü var Mert, gel.
Nerede? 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 Nerede?
Burada burada. Az önce vardı, az bir şey topladım. Burada var biraz, gel.
Bakayım.
Buraya.
Geliyorum dur. Bekle. Tamam dur.
Şuradakileri de ben toplayayım.
Dur bakalım toplayayım ben.
Biz de o şeyler gibi modern bir seri videosu çekiyoruz. Umarım beğenirler. Bizim genelde videomuz... <gasps> Ah!
Ne oldu?
Muhammed!
Ne oldu?
Gördüm elinde video bıçak, hatta fırlattın.
Ya! Ya Şerif'in silahı yoktu onun elinde, hileci.
Alıp bıraktı Muhammed.
Ya hileci ya.
Hemen bıraktı.
Hayır o benim bıçak, ben o bıçakla onun yanından geçtim. Niye bir şey olmadı? Bir şey olmadı o bana. Silah çıkarıp vurması lazımdı.
Sen niye onu öldürmedin? Senin suçun.
Öldüremedim. Kaçtı zıplaya zıplaya. Bıçak atmaya çalıştım. Ha benim de suçum. Ben o bıçağı attıktan sonra şey oldu. Orada demedim burada birisi var diye. Neyse gel videonun sonuna gelelim. Yarım saattir çekiyoruz ya.
Neyse yanını geçelim, hadi hadi gel. Dans ederek bitirelim.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri acayip seviyoruz. Bay bay.